Ne oluyor? Nerede Filiz?
Ne bileyim ben.
Ne oldu acaba? Çok merak ediyorum. Osman abiye sorsak mı?
Ben sordum. Elmas Hanım iyiymiş.
Sahi mi?
Şaka gibisin Yakup. Osman Bey nereden bilsin?
Neymiş o bilmediğim?
Yok abi estağfurullah. Şaka yaptım da.
Oğlum şaka yapacak zaman mı? Ha? Kim bilir ne oldu?
Filiz. Anahtarları alıp gitmiş değil mi?
Sen nereden biliyordun anahtarları?
Söylemişti bana.
İyi. Her şeyi biliyorsun artık.
Ya başına bir şey mi geldi acaba? Neden sirenler çalıp duruyor?
Ne oluyor orada?
Sen taşları koy. Çıkıyorum ben.
Ne yapıyorsunuz içeride?
Burada da rahat yok.
Ne konuşuyorsunuz fısır fısır orada?
Sana hesap mı vereceğim?
Bana bak. Vereceksin tabii. Yürü.
Yaklaştır şunu biraz gözüm. Ya burası yol geçen anıydı değil mi? Artık öyle değil. Ekrem varken buradan cesediniz çıkar ancak. Bana Tansel Hanım'ı bağlayın.
Alo. Evet Ekrem Bey. Ne? Ya. Tamam, ben hemen geliyorum.
Efendim siz geliyorsanız Handan Hanım'a haber vermeye gerek yok herhalde. Tamam efendim. Tamam. Efendim bir de şey diyecektim. Acaba bir basın açıklaması yapsak mı diyorum. Yani neden derseniz şimdi hastaneden oradan buradan duyuyorlar. Kendi bildikleri gibi yazıyorlar. İlk bilgiyi biz verelim. Kontrol bizde olsun. Tamam efendim. Tabii ki efendim. Tabii. Tamam, ben basın açıklaması için sizi bekliyorum. Sağ olun. Bütün gardiyanlar genel içtimaya. Geç, geç, geç sıraya geç. Çabuk, çabuk. Acele. 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22. Kim eksik?
Nermin yok.
İkinci kısımda görevli değil miydi o?
Evet.
Allah Allah. Siz ikiniz gidin bakın bakalım ikinci kısma. Nermin nerede uyuyakalmış? Baş üstüne. Sen, sen, sen. Gidin erkek koğuşlarından sayım alın.
Baş üstüne efendim.
Siz üçünüz de benimle birlikte gelin. Geri kalan herkes görev yerine. Hadi bakalım. Çabuk. Marş marş.
Dikkat dikkat! Bütün koğuşlarda sayım alınacaktır. Sayım için hazır olun.
Bize bir şey yaparlar mı ki? Firar bizim koğuştan. Yapabilirler. Sıkı giyinin.
Vallahi ben tedbirimi aldım. Dayak, çok, soğuk bana işlemez.
Sayım için çık!
Çabuk çabuk! Sallanma! Nerede çıbanbaşı var? Bu koğuşta! O Ali'ye kaçarken ben burada olacaktım. Bak burnunu çıkarabiliyor muydu?
Filiz'e ne oldu?
Filiz'i merak ettin öyle mi?
Evet, merak ediyoruz.
Vay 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 vay. Beray Hanım, siz Filiz'le pek sevişmezdiniz. Ne oldu? O gidince muhabbetiniz mi kabardı? Konuşmayın fazla! Sağ baştan say!
1, 2, 3, 4.
Tamam geç! Geçin içeri.
Ne oluyor Ekrem?
Ekrem Bey, odamda bekliyorum.
Şu sıra durumlar çok karışık Zinet Sultan. Sonra, sonra.
Bana bak. Sen bir havalara girmişsin bu aralar. Fazla şişme indiriverirler. Yürü.
Bebir aç! Bebir!
1, 2, 3,
4,
5,
6.
Girin içeri.
Ne sayımı bu gece gece?
Girin içeri, konuşmayın.
Sen ne diyorsun be? Adam gibi bir soru sorduk, adam gibi cevap ver. Ne sayımı bu?
Bir şey açıklamaya yetkili değiliz.
Kim yetkiliyse onu çağır o zaman. Çağır Ekrem'i!
Ekrem Bey, birinci kısım üst Malta'ya gelebilir misiniz efendim? Acil.
Acilmiş. Ulan Ekrem olmasa ne haltı yiyeceksiniz acaba? Geliyorum.
Evet, bir basın açıklaması yapılacak. Cezaevi önünde. Tamam, bekliyorum.
Efendim erkek koğuşuna çağırdılar. Acilmiş. Oraya bakayım hemen geliyorum.
Önemli bir şey yok. Firar girişimi başarılı olamadı. Geçin içeri. Önemli bir şey yok. Tamam.
E ne diye diktiniz millet ayağa?
Kural böyle. Firar durumunda genel sayım alınır.
Kimmiş firar eden? Ekrem. Zeynep nasıl, iyi mi?
İyi iyi, çok iyi. Sana selam söyledi. Ben konuşacaktım onunla da işte fırsatım olmadı, acelem vardı.
Ne acelesiymiş bu?
Tansel Hanım bekliyor. Gazeteciler gelecek.
Selam söyle bizden.
Baş üstüne.
Haber olan var mı? Nerede? Hadi canım, biz daha önce gittik ya. Ne olmuş, haber olan var mı? Niye böyle birden çağırdılar bizi anlamadım.
Efendim kaçmaya çalışmasa vurulmazdı.
Peki oraya kadar nasıl gitmiş?
Vallahi hiçbir bilgimiz yok. Ama bu B2 koğuşundan her türlü maraza beklenir.